İkinci İnönü Savaşı. İtilaf Devletleri Londra Konferansı'nda amaçlarına ulaşamayınca isteklerini Yunanlıları tekrar destekleyerek Büyük Millet Meclisi hükümetine zorla kabul ettirmeyi düşündüler. Yunanlıların bu seferki hedefleri ise Eskişehir'i alıp Ankara üzerine yürümekti. İnönü'de tekrar Yunan ordusu ile karşı karşıya gelen İsmet Paşa komutasındaki Türk ordusu yirmi altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde ikinci zaferini kazandı. Mustafa Kemal bu başarısından ötürü İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta "Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz" dedi. Savaş sonunda İtalya Anadolu'da işgal ettiği bölgelerden çekilmeye başladı. Böylece İtilaf Devletleri arasında görüş ayrılıkları ortaya çıkmaya başladı. İkinci İnönü Savaşı. İtilaf Devletleri Londra Konferansı'nda amaçlarına ulaşamayınca isteklerini Yunanlıları tekrar destekleyerek Büyük Millet Meclisi hükümetine zorla kabul ettirmeyi düşündüler. Yunanlıların bu seferki hedefleri ise Eskişehir'i alıp Ankara üzerine yürümekti. İnönü'de tekrar Yunan ordusu ile karşı karşıya gelen İsmet Paşa komutasındaki Türk ordusu yirmi altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde ikinci zaferini kazandı. Mustafa Kemal bu başarısından ötürü İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta "Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz" dedi. Savaş sonunda İtalya Anadolu'da işgal ettiği bölgelerden çekilmeye başladı. Böylece İtilaf Devletleri arasında görüş ayrılıkları ortaya çıktı.